Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aslıhan. Arkadaşlar izleyenler bilir, bir önceki videom bilet almayla alakalıydı. Operasyon bileti almıştık sizle beraber. Ben bir siteden almıştım arkadaşlar. Siz tabi Steam'den vesaire de alabilirsiniz. Ben sadece yol göstermek için hani onu denedim. Oradan almış oldum. Önceki biletleri oradan almamıştım. Şimdi arkadaşlar geldik bu biletleri kullanmaya ve kullandıktan sonra da yıldızlarımız ne kadar olmuş? Daha ortasındayız yani henüz bitmedi operasyon ve bir bu kadar daha var. Bayağı devam edecek operasyon süresi. Dolayısıyla çok fazla yıldız olduğunu düşünüyorum ve bu yıldızları harcamadan duramıyorum. <laughs> İsterseniz gelin beraber bakalım ve harcayalım. Nasıl harcayacağız görelim. Şuradan girdap operasyonuna girdim. Gördüğünüz gibi yıldızlar sıfır görünüyor çünkü operasyon biletimi kullanmadım. Bileti şimdi etkinleştir dersem ya da bunu envanterimden de eşyayı kullan da diyebilirim. Bileti etkinleştir diyorum. Ve kullandım. Operasyon ödülü olarak X P verdi. Yine önceki operasyonlarda olduğu gibi. Gümüş girdap jetonu almış oldum. Aynen ortalama elli yıldızım olduğunu tahmin ediyordum. Gördüğünüz gibi elli yıldızım varmış. Tamamdır. Devam et diyorum. Şimdi arkadaşlar operasyon biletinin rozeti aynen gelmiş oldu. Aa, bakın diğer sayfaya geçiyor. Gerçekten duygulandım ya. Bu kadar süre oldu mu? Ben dört senedir aktif olarak oynuyorum sanırım ya C S'yi. Şöyle delilikler yapabilirsiniz. iki bin yirmi bir Train koleksiyonu var. Gamma ve Quartz mıydı? Koalisyon. Bunları alıp bütün yıldızları harcayabilirsiniz bir anda. Çok saçma. Asla böyle bir şey yapmanızı önermiyorum. Çünkü karşılamadığını gördüm. Özellikle şu hem çirkin bir skin hem de koalisyonun bütün sadece fabrikadan yeni çıkmış falan olduğunda değerli bir şey oluyor. Hadi bu okey ama gamma çoğaltıcı. Yo, diğer M dört çıkarsa sıkıntı bence. Benim pek hoşuma gitmedi. Ama ben şunu düşünmedim değil, haberiniz olsun. iki bin yirmi bir Train koleksiyonunu açmaya değer. En düşükleri bile kırk elli lira, yani savaş görmüş halleri bile kırk elli lira ki şunun fabrikadan yeni çıkmış halini söylemiyorum bile arkadaşlar. üç bin lira mıydı, yalan olmasın. bin üç yüz, üç bin salladım, bin üç yüz lira dedim. Tamam, bu açılabilir. <laughs> Ama benim ilk yapmak istediğim şey arkadaşlar gerçekten daha çok böyle kasa alıp hani bir en azından on yıldızı kasaya harcayayım, içim rahat etsin. Çünkü beş buçuk lira yine fiyatı okey düştü çok ama şöyle unutmayın ki bu skinlerin değeri düşebilir ama elinizde bir kasa olduğunda kasa her zaman satılıyor. Yani her zaman iyi veya kötü çıkıyor, iniyor, satılıyor. Ya skinler için pek öyle düşünmüyorum ben. Dolayısıyla arkadaşlar isterseniz o zaman ne yapalım? Şu elli yıldızdan bir on tane kasa alalım. Zaten biliyorsunuz şey oluyor. Bayağı satmak için bir hafta mı koyuyor üstüne, yalan olmasın emin değilim ama bir süre koyuyor yani üstüne. Bence biz bir iki, dört, altı, sekiz, on, beş tane alsak fena olmaz. Almaya devam ediyorum. Kasa açmak gibi bir hata yapmayacağım. Ben sevmiyorum zaten biliyorsunuz. Hiç bana çıkmadığı için bir şey. Yani bir gün olur da çok fazla kasa açmaya öyle birden karar veririm. yirmi tane falan. O zaman olur. <laughs> Ama şu an no.
Ay, değmiyor ya. İstemiyorum. Ya bir delilik, delilik yapıp şunlardan birini sizce açmalı mıyım? Ya bu beni gerçekten düşündürüyor. Bana akıl fikir verin. <laughs> Keşke şu an akıl fikir verebilseniz bana. Neyse şundan bir tane açacağım ya. Çok bilmiyorum. Sanki aklımda kalacak. Böyle canım istedi açmak. Ya şundan açmalı mıyım ya? Açıyorum abi. Al. Gerçekten al. Lütfen U S B S, U S B S, U S B S, U S B S, U S B S. Ha, öf. Aa iyi. Aşınma durumu az aşınmış sanırım. Vertigo koleksiyonunda şu çok tatlı. Gelmez ki anasını satayım. Dust iki koleksiyonundan bir tane açacağım. Diğer yıldızları alana kadar video çekmem muhtemelen arkadaşlar. Diğer yıldızlar da gelsin bir. Ondan sonra artık bakarız. Yani bir elli yıldız sonra yine <laughs> yeni bir video çeker atarım. Bu arada leş gibi geliyor, farkında mısınız? Ve inatla açıyorum yani. Açacağım abi, bana ne ya? <laughs> Paranın karşılığını almak hiç niyetim değil asla. İstiyorum ki böyle param leş olsun. Aferin bana. <laughs> Şuradan bile daha güzel bir şey gelir ha. Bak on tane kaldı. Gel açalım bir tane bundan. Al işte. Vallahi daha güzel geldi ya. Diğerleri leşti yani. Şunlardan bir tane açıyorum. Ne olur ne olmaz. Ya. Kuvars muvars güzel. Nova mova gelir belki. Ha, içimde umurumda değil gerçekten. <laughs> altı yıldız kaldı arkadaşlar. altı yıldızla şunlardan bir şey almayacağım demiştim. Şunun güzelliği. Çapa çok güzel değil mi? Fırtınalı denizlerde sakin kalmak. O zaman ben kasa almaya devam edeyim. Çünkü gidiyor moralim bozuluyor. Bak skin alıyorum saf saf. <laughs> Gidiyorum alıyorum. Üzülüyorum sonra. Siz de hiç demiyorsunuz alma alma falan diye. Al ödülü. Kardeşim aç. Güzel bir şey ver ya. Ya M dört A bir S ver, ben bunu ne yapayım? <laughs> Son bir yıldız. <laughs> Kahve içeceğim. Aşkısı niye aynı şey geliyor bana ya? Ne yapayım? Tren kalkıyor, son şans. Çok bravo, gerçekten harika. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gelin bir envanterime bakalım isterseniz. Genel olarak. Evet bunlar. Bakalım getirisi ne olacak, biraz daha beklemeyi düşünüyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz o zaman arkadaşlar. Asla çarçur etmeyeceğim dediğim yıldızlarımı çarçur ettim karşınızda gördüğünüz gibi. Çok fazla kasa almadım. Ama bundan sonrası, sonraki durumlar için kasayı muhtemelen alacağım. Öyle düşünüyorum, kasa almam gerek artık. Ama kasanın değeri düştüğü için de beklemek istemedim. Normalde operasyon sonuna kadar bekleyip belki öyle bir açardım, yıldızları kullanırdım da yok, yani kasanın değeri düşüyor arkadaşlar ve bu operasyonda kasanın değeri çok hızlı düştü. Bu beni bir tık korkuttu, haberiniz olsun. Eğer istiyorsanız birazcık acele edebilirsiniz. Siz de izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki video bu operasyonla ilgili bir sonraki video muhtemelen dediğim gibi diğer yıldızlar bittiğinde, yani bir dört hafta sekiz hafta mı kaldı artık bilmiyorum. Diğer yıldızları tamamladığımda operasyon bitimine dek yıldızları harcamayacağım. Kendime güvenemedim asla. İnşallah harcamam ama.
Ne harcarsam da sizin de haberiniz olacak yani. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Buradan uzaklaşmayın. Hoşçakalın.